KripTolga kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün mükemmel bir stratejiyle karşınızdayım. Her gün 2x, 3x yapabileceğiniz bir strateji bu arkadaşlar. Gate.io borsası üzerinden. Fakat öncelikle videoya geçmeden önce sizden şunu rica ediyorum. Coin analizleri yapmak istiyorum fakat çok fazla yorum gelmiyor. Sizin istekleriniz varsa, elinizde tuttuğunuz coinler varsa bunların analizini yapmamı istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. Daha sonra yorumlar kısmına da hangi coin analizini yapmamı istediğinizi söyleyin. İlerleyen zamanlarda tabii gelecek hafta, ondan sonraki hafta mutlaka bunların analizini de yapmaya çalışacağım. Çünkü video konusu bulmakta sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. İsterseniz şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Gate.io borsası bildiğiniz gibi meme coinlerin, tokenların genelde ilk çıktığı borsa oluyor. Gayet kaliteli bir borsa. Çok büyük fırsatların bulunduğu bir borsa. Eğer buraya üye olmadıysanız ben size aşağıya referans kodumu bırakacağım. Bakın normalde %30 sizin her alışverişinizde sizden kesilen bir komisyon ücreti var. Bu komisyon ücretinin %30'u bana, %10'u %10 indirimi de size yapılıyor. Bununla yapılırsanız. Ben bunu değiştiriyorum arkadaşlar. Yaptığınız tabi sıfır yok. Sıfır olsaydı sıfır yapacaktım ama şöyle yapalım. En düşük olan %10. Siz bu aşağıdaki katılım linkiyle, size açıklama kısmına vereceğim katılım linkiyle katılırsanız sizden 10 TL komisyon keseceklerini arkadaşlar. Bakıyorum 7 TL komisyon kesecekler. Buradan üye olur, kendiniz üye olursanız hiçbir indirim yapılmıyor. Fakat bu aşağıda vereceğim linkle kaydolursanız dediğim gibi %30'luk bir indirim olacak arkadaşlar. Gate.io borsasında dediğim gibi arkadaşlar çok büyük fırsatlar var. Belki biliyorsunuzdur, burada ön satışlar var. Genelde ilk coinler ve tokenlar burada listeleniyor ve ön satışları oluyor. Oralardan 100x, 200x paralar kazanabiliyorsunuz. Fakat bunun için elinizde belli bir sermaye tutmanız gerekiyor. Bu da nedir arkadaşlar? Gate.io'nun kendi borsasının bir token'ı var. Şöyle gidelim hemen. Gate token arkadaşlar. Sizden Gate.io şunu istiyor. Eğer bir ön satışa katılmak istiyorsanız, yani bir coin'i çıkmadan önce piyasada yayınlanmadan önce satın almak istiyorsanız sizden istediği en az VIP 1 seviyesinde olmanız. Peki VIP 1 seviyesinde olmanız için ne yapmanız gerekiyor? Elinizde en az 14 gün boyunca Gate token tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Gate token'un fiyatı da şu anda maalesef yükseldi. 6 lira 34 pardon 6 dolar 34 35 sent oldu. Yani yapmanız gereken 635 dolarlık Gate token'u 2 hafta boyunca tutmanız. Fakat 635 dolar arkadaşlar Türk parasıyla nereden baksanız 6,5 6400 lira para yapıyor. Maalesef her gün dolar arttığı için. 6400 lira da hepimizde yok bu paralar. Çoğumuz biliyorum öğrenciyiz ve Elimizde ya da asgari ücreti çalışan insanlarız. Çok fazla paramız yok. Ama arkadaşlar gene de benim size tavsiyem elinizde bir Gate token'ı tutarak da bazı satışlara katılabiliyorsunuz. Peki bu satışlar nedir arkadaşlar? Oylama aktiviteleri. Yani gene ön satış gibi arkadaşlar. Bakın coinler listelenmeden önce buraya gidiyorsunuz. Fakat bunun şöyle bir farkı var. Oradaki fiyatları alamıyorsunuz. Oradaki fiyatları alamadığınız için de çok yüksek karlar elde edemiyorsunuz. Ama günde 2-3x gene de para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için de gereken, mesela buraya gidelim. Burada ne yayınlanacakmış? Bakalım arkadaşlar. XCV adında bir token büyük ihtimalle. Xcemival diye bir token. Tıklıyoruz arkadaşlar üzerine. Gittiğimizde bakın burada yayınlanması için istenen oy 10 milyon adet oy isteniyor galiba. 10 milyon adet oy isteniyor. Ve sizin burada oy verebilmeniz için arkadaşlar elinizde Gate token tutmanız gerekiyor. Oy verdik tabi, Gate token oy verirken Gate token harcamıyorsunuz. Burası yanlış anlaşılmasın. Sadece ve oy verebilmek için Gate token elinizde tutmanız gerekiyor. Ve şöyle bir şey var. Elinizde kaç adet Gate token tutuyorsanız 14 gündür, en az 14 gündür hesabınızda tutuyorsanız o gün o kadar oy verme şansı tanıyorlar size. Yani 100 Gate token biriktirdiyseniz, 14 gündür tutuyorsanız sizin oyunuz 100 oy yerine geçiyor arkadaşlar. Bir tane varsa bir oy yerine geçiyor. Buradan oy verdiğiniz zaman arkadaşlar, oy vermeye çalıştığınız zaman, benim elimde şu an maalesef Gate token yok maalesef. Oy vermeye çalıştığınız zaman arkadaşlar size diyor ki aktivite henüz başlamadı. Mesela bunda başlamamış. Şunu tekrar geri gidelim. Bakın mesela şu bitmiş olanlardan birkaç tanesine bakalım. Bakın burada Gaia Everworld vardı. Ben daha önce görmüştüm bunu. UFO vardı. Bakın burada çok güzel bir yükseliş yaşadı. Buna bakalım arkadaşlar. Bakın 10 milyon oy istemişler ve burada 21 milyon oy toplanmış. Bakın arkadaşlar çıktığında şöyle detaylara bakalım arkadaşlar. Detaylarda ne kadardan diyor ki, şöyle fiyatına da baktığımızda arkadaşlar ne diyor? 5 dolarmış. Kaç? 245 milyon 218 bin tanesi. Şöyle bir hesaplayalım. 5 bölü 245 diyelim arkadaşlar. Eşittir 0.02, yani 6 0 daha eklememiz gerekiyor milyon olduğu için. Yani 702'miş arkadaşlar. Peki yeni çıktığında borsaya ne kadar olmuş? Bir bakalım istiyorsanız şuradan. Şöyle Marketplace'e gelelim arkadaşlar. UFO token'dı bu.
Bakıyoruz. Bakın arkadaşlar 3-0 silmiş ama tabii bizim için şu anki önemli değil. İlk çıktığındaki önemli. İlk çıktı çünkü biz ilk çıkar çıkmaz satacaktık. Şuradan bakalım. Bakın arkadaşlar. İlk çıktığında şuralara kadar, yani bakın burada evet 5-0'dan silmiş arkadaşlar. Yani nereden baksanız 10x 15x bu para kazandırmış. Tabii her token'da böyle olmuyor arkadaşlar. Yani her token'da, coin'de bu şekilde olmaz. Ama bu gerçekten çok iyi para kazandırmış. Peki başka bir tanesine bakalım. Aceleci olmayalım. Başka bir tanesine daha bakalım. İyi karar verelim arkadaşlar. Şöyle şuradan oylama aktivitelerini tekrar geliyorum. Bakalım şöyle, hiç ismi duyulmadık, bilinmedik. Neymiş şu mesela? Şu neymiş? Mepat. Mepat'a girelim arkadaşlar. Bakalım. Bu da bakın 10 milyon oy istiyormuş. 20 milyona yakın oy gelmiş. Peki bakalım fiyatı ne kadarmış arkadaşlar bunun. 110 bin tanesi 5 dolarmış. Onu da hesaplayalım arkadaşlar. Pardon. 5 bölü 110 bin. Yanına 0 ekleriz. Yani 3 0 45 gibi bir şeymiş arkadaşlar. Peki buradan Mepat'a bakalım. Bakın arkadaşlar gene tabi buradan daha çok yükselmiş olabilir, bilmiyoruz. Bakın yükselmiş zaten. Şuralardan biz buralardan almıştık diyelim. Yani diyelim ki şu fiyattan aldık diyelim. Ben yanlış hesaplıyorum galiba. Bu niye böyle çıkıyor bilmiyorum da. Hadi şuralardan aldık diyelim arkadaşlar. Bakın gene de 10x yapmış. Yani şuralarda evet neredeyse 10x yapmış arkadaşlar. Bu elinizde tabi tuttuğunuz, şöyle söyleyeyim, hani çok heveslenmeyin. Ben elimde işte bir tane gate alırım. Oh 2 hafta tutarım. Ondan sonra gider 1000 dolarlık bundan alırım diye heyecanlanmayın. Çünkü öyle yapamıyorsunuz. Elinizde ne kadar gate token varsa size o kadarlık bir şey veriyorlar arkadaşlar. Bu Mepat'ın mesela atıyorum çıkardığı token'dan veriyorlar. Yani gate token 6, işte 6 dolarlık 6 dolarlık veriyorlar değil. Onun belli bir oranı var arkadaşlar. Siz zaten almaya çalıştığınız zaman size şu kadarlık token alabilirsiniz diyebiliyorlar. Yani elinizdeki tüm parayla alamıyorsunuz. Ama gene de arkadaşlar 100 lira bile olsa örnek veriyorum. 100 dolarlık bile alabiliyorsanız, 50 dolarlık bile alabiliyorsanız bu 3x yaptığı zaman 150 dolar, günde 100 dolar kar edeceksiniz demek arkadaşlar. Mükemmel bir sayı. Ve elinizde ne kadar çok gate token tutarsanız o kadar çok almanıza izin veriyor. Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki mesela elinizde 5 gate token var. Siz daha fazlasını almak istemiyorsunuz kesinlikle.
O zaman şöyle de yapabilirsiniz. Mesela günlük sadece bir tane çıkmıyor arkadaşlar. Bakın şu anda bile ne zaman diyor? 11. ayın 18'i, yarın mesela iki tane var, iki tane var arkadaşlar. İkisine birden katılırsınız. İkisinde de şansınızı denersiniz. Mesela ayın bakın 16'sında pardon. Şöyle bakalım, ayın 16'sında bir tane olmuş. Sürekli oluyor yani arkadaşlar bunda. Sürekli çıkıyor yeni bir token ve size bu fırsatlar sunuluyor. Elinizde Gate token tutarak bu ön satışlara tabii ki 100 Gate token'ınız varsa katılabilirsiniz ama 100 Gate token alabilecek paranız da yoksa bir Gate token bile alarak, yani 6 dolarlık 60 liralık arkadaşlar, 70 liralık Gate alarak bile ön satışlardan küçük küçük de olsa paralar kazanabilirsiniz. Ne kadar çok paranız varsa size o kadar çok almanıza izin veriyorlar. Ama iyi bir şans bence. Burada da arkadaşlar bakın şöyle bakıyoruz. Startup diyor arkadaşlar. Bu da ön satış. Ön satışta göstereyim size, aklınızda kalmasın. Bakın burada ön satışlar çıkıyor ve size daha düşük fiyattan satılıyor arkadaşlar bunlar. Burada daha yüksek, daha düşük fiyatlardan satıyorlar oraya göre. Oraya göre tabii ki. Burada da şöyle bir şans veriyorlar arkadaşlar. Size diyorlar ki mesela 100 gate'iniz varsa, tabii burada da aynı şekilde mesela 100 gate elinde tutanla 1000 gate tutan aynı miktarda coin alamıyor. Bakın mesela 20 dolarlık diyor. Burada büyük ihtimalle ben 1000 gate token tutsaydım burada mesela 200 dolar yazacaktı. Şu an hiç elimde gate token yok tabii. O ayrı mesele. Ama mesela 20 dolarlık almanıza izin veriyorsa 100 gate'le 1000 gate'iniz varsa elinizde 200 dolarlık almanıza izin veriyor bundan ve daha fazla kar ediyorsunuz. Tabii ki buradan almak daha karlı. Buradan almak daha karlı ama sizin ola ki çoğumuzun yok. Elinde 6000 liralık böyle kenara koyayım bekleteyim diyebileceğimiz bir paramız yok. Ola ki paranız yoksa dediğim gibi buradan da oylama aktivitelerine girerek gene bunlara katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da ön satışında ayrı bir videosunu çekerim. Elimde Gate token olmadığı için şu anda maalesef size detaylı göstermem gerekiyor. Burası çok daha detaylı bir yer. Ama olmadığı için şu an gösteremiyorum. Bunun ayrı bir videosunu çekmeye çalışacağım. Umarım ilerleyen zamanda çekebilirim. Elime bir 100 Gate token geçer. Siz de arkadaşlar daha fazla bu tarz stratejik videoların gelmesini istiyorsanız, daha çok para kazandıracak stratejilerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda elinizde coinler, tokenlar varsa, yeni çıkmış coinler varsa hem beni haberdar etmek hem de seyircilere haberdar etmek istiyorsanız, buraya yeni bir topluluk katmak istiyorsanız kendi coininize, lütfen arkadaşlar yorumlara yazın ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.